Ah, sonunda evdeyim. Artık yılbaşı hazırlıklarını yapmaya. Be o ne be?
Ho ho ho! Noel'in kutlu olsun küçük Serpens.
Birincisi ben küçük falan değilim. 22 yaşındayım lan ben. İkincisi evimde ne işim var lan, kırmızı giyinmiş dede.
Oh, öncelikle sana bir özür borçluyum. Açıklamama izin ver. Senin bana 6 yaşında yolladığın kartpostalları şu an adını verirsem muhtemelen dava yiyeceğim kargo şirketi bana ulaştıramamış. Başta anlam veremedim fakat seneler sonra aklıma takıldı. Neydi bu bana ulaşmayan şey diye.
Kırmızılı dede uzatma hadi. Daha Noel için hazırlık yapıp video çekeceğim.
Peki, tamam o zaman. Senin o 6 yaşında benden istediğin dileğini eğer hala istiyorsan gerçekleştirmeye geldim evlat.
Sen Noel dede misin? Ben seni kırmızı giyinen, evsiz, insanların evine izinsiz giren bir sapık yüzünden uydurulmuş halk efsanesi sanıyordum.
Hadi ama uzatma. Hala istiyor musun istemiyor musun? Cevap ver.
Peki, bedava bir şeye hayır diyecek değilim. Olur, kabul ediyorum.
Emin misin?
Eminim eminim, ver.
Tamamdır. 16 yıl geciken Noel'in kutlu olsun Serpens, işte dileğin.
Aa, ihtiyar bunlar zombi.
Kutsal rengekler adına kim 6 yaşında zombi ister ki? Keşke önce dileğini okusaydım.
Bana bak ihtiyar, kendine gel, çıkar bizi buradan, bir şey yap.
Tamam tamam. Kutsal X protokolünü devreye sokma zamanı geldi.
Kutsal ne nesi? Hadi ne yapacaksan yap ihtiyar. Şu an tam sırası.
Noel'i arınma gecesine çevireceğiz evlat. Hadi Serpens, şu YouTube'da shorts izlemekten beyni bulanmış zombiye patron kimmiş gösterelim.
Başardık ihtiyar, zombilere hakladık. Bu aldığım en iyi yeni yıl hediyesiydi. Sen iyi bir Noel dedesin.
Sen de uslu bir çocuksun evlat. Evlat, sanırım uçan kızağımı çalmışlar.
Merak etme ihtiyar, ben hemen bir araba bulurum.
Serpens, bir şey sorabilir miyim?
Tabii ihtiyar, nasıl istersen.
Bu polis arabasını nereden buldun?
Aynı 6 yaşında senden bir şeyler istediğim gibi ihtiyar. Çocukken her akşam yatmadan önce Tanrı'ya bana bir bisiklet vermesi için dua ederdim. Bir gün Tanrı'nın çalışma tarzının bu olmadığını anladım. Ertesi gün gittim, kendime yeni bir bisiklet çaldım. Ve o zamandan sonra her akşam yatmadan önce Tanrı'ya günahlarımı affetmesi için dua ettim.
Yani bunu çaldın.
Bu gelecek sene gelmeyeceksin demek mi oluyor?
Gözlerinde keşif, yılanın çağrısı, yıldızlarla dolu renkli bir dünya. Anılarım sarıyor, içime yayılan Serpens çağında ben buradayım. Haydi gel heyecan dolu macerama.
Esen kalın Crew.
Birlikte uçsuz bucaksız hayallere. Yılanın anılarına yön verelim.